Hayırlı uğurlu olsun.
Ekinci Mahallesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği birinci olan genel kurulunu Ekinci Mahallesi Dernek binasında gerçekleştirdi. Katar'da bulunan gurbetçi iş adamı Ahmet Özkan'ın maddi ve manevi katkılarıyla kurulan dernek resmen faaliyete başladı.
Hayırlı olsun, hem mahalle sakinlerine hayırlı olsun, hem de Sayın Başkan'a, hepimize hayırlı olsun. Sivil toplum örgütlerinin hayatımızdaki önemi elbette çok büyük.
Divan Başkanlığı'nı HRT Akdeniz Ana Haber Bülteni sunucusu gazeteci Ali Yolcu'nun yaptığı genel kurulun katip üyeliklerini ise Milliyetçi Hareket Partisi Antakya Belediyesi Meclis Üyesi Almula Meryem İrez ve Hatay Asil Gönüllüler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Meryem Çekmen üstlendi.
O zaman kabul edilmiştir. Hayırlı olsun hepinize, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel şeyler olur.
İmzalarınızı alacağız efendim. Siz de Sayın Katip.
Bunlar olmayacak mı?
Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz adına yapılan bir dakikalık saygı duruşu ardından İstiklal Marşı ile başlayan genel kurul sırasında Divan Başkanı Ali Yolcu ile katip üyeleri birer konuşma yaptı.
Büyükşehir Belediyesi Federasyonu'nun başındaki isim Metin Bey, işte az önce kendisiler bana hatırlattılar. Elbette hepsinin ayrı ayrı Meryem Hanım'ın, Nurcan Hanım'ın, hanımefendinin ayrı ayrı, tabii Zinder Bey'in, hepsinin tabii hepsinin ayrı ayrı katkıları var. Bu çok çok önemli bir şey imza attığınızı ben bir kez daha söylemek istiyorum. Hatay'ın, Antakya'nın o farklı kültür yapısını böyle taşların yerine oturttuğunuz için ben size ayrıca teşekkür ediyorum. Yani hakikaten hep deriz ya biz, işte Alevisi, Sünnisi, Hristiyanı, Ermenisi bir arada yaşıyoruz. Bu en iyi göstergesi. Yani bu sonuç bu işte. Harika bir olay. Yani bakın burada hep beraberiz burada. Ben sadece ve sadece size tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum bu konu için. Ve bu değerlerin hepimizin ama hepimizin farkında olması gerekiyor. Özellikle Orta Doğu ülkelerine baktığınızda, şimdi Orta Doğu'da olup bitenlere baktığınızda bizim buradaki bu ortamın ne kadar önemli olduğunu hep beraber şahit oluyoruz aslında. Ama sıkı sıkıya sarılalım bu değerlere. Benim tek isteğim bu, tek ricam bu. Hepinize teşekkür ediyorum bu güzel ev sahipliğinizden ötürü.
Yönetim kurulu üyeliklerine Nurcan Atasoy, Metin Daşçıoğlu, Erdi Doğru, Nilay Nalça, Fatma Sahilli, Seven Mutlu ve Pembe Çulhacı seçildi. Dağılım sonrasında Nurcan Atasoy'un da dernek başkanlığına getirilmesi bekleniyor.